Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu anda bir VS'nin içerisindeyiz. Metin 2 oynayacağız arkadaşlar. Sentinel Metin 2. Bilir misiniz bilmem. Yeni açıldı diye biliyorum. Veya yeni de açılmamış olabilir. Şöyle rastgele oynayacağım. Bu adam zihinsel çünkü. Zihinseller biraz da sıkıntılı oluyor çünkü. Neden ben bu kadar çünkü diyorum çünkü. <laughs> Ya çok kötü oynuyorum ya, lanet olsun. Şu zihin şunları kaçırmasam var ya, böyle güzel bir tane takla oturtacağım da. Bak mesela onu kaçırdım. Onu yapamadım. Bak. Bende salaklık var galiba ya. Bilmiyorum. Takla oturtturamıyorum ya. Ters takla attırmaya çalışıyorum da. Bu arada bayağıdır video atmıyorum. Kusura bakmayın yani. Okullar falan desek. Boş bulduğumuzda işte yapmaya çalışıyoruz. Şuna bakar mısınız ya? Bakın adam ölmüyor yani. Bende bir sorun var galiba. Bunu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bunu almam gerekiyor. İşte biter. Ya bende mi bir sorun var hiç bilmiyorum. Savaşçı evet. Saltanat tipi bu arada arkadaşlar. Gelmek isterseniz buyurun gelin. Üf. Hadi bir daha. Evet, bu sefer rastgele oynayacağım ben. Yani rastgele oynasam da bir şey değişmiyor zaten, adam sürekli skill atıyor. Bakar mısınız, sürekli ters taklayı kaçırıyorum ya. Evet.
Hadi bakalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Daha fazla bunun gibi videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan da yorum yapabilirsiniz. Bunun nasıl desem tanıtımını yapmak istiyoruz. Tanıtımını da yapabilirim yani. İsterseniz tanıtımını da yapabilirim. Başla be hadi ya. Evet, o ruhtan kaçtığım iyi oldu da gene de ölüyorum arkadaş. Yok böyle bir şey ya. Kafayı yiyeceğim ben. Çıldıracağım, ciddiyim, çıldıracağım ya. Hadi başlasın bakalım. Baksana geri tepiyorum ya. Yerden kalkamıyorum. Adam bana 20 milyon atıyor, ben adama 18, 19, 15 milyon atıyorum ya. Bakın bu sefer geri takla yaptırdım ya. Evet, Sonel alan kazanıyor. Bu sefer güzel oynamam gerekiyor ya. Bakın şimdi bu sefer hiç takla atmadan direkt zehirle başlayacağım. Adam da zaten zehirle başlıyor. Kılıç darbesi mi ne deniyordu ya ona? Hatırlamıyorum. Çok savaşçı oynamam ben. Başlasın bakalım. Bu sefer ben direkt zehir atarak başlayacağım. Farklı bir yöntem deneyeceğim. Adam da büyük ihtimalle öyle başlayacak. Evet. Bir yere de takla tutturmuş olduk. Evet, kazandık. 3-2. Tebrikler. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim beyler. Daha fazla bunun gibi videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan video likelamayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.